Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.
Sana verdiğim sözün yarısını tuttum. Geriye kaldı elmamızın diğer yarısı.
Bu işlerden zengin olmuş, alemin kralı olmuş bir sürü insan tanıyorum.
Sen korkunç bir insan mı olmak istiyorsun?
Bir de Alişan çıktı başıma demiyorsun değil mi?
Bugün tuhaf bir şey oldu da Cihan'la kafede otururken...
Adamların tipleri nasıldı?
Özgür'ün başı belada değil mi? Ya bir şey yaparlarsa yavruna, yavrumuza.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de. Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.